Ve Ukrayna'ya geldik. Sınırda silahlı askerler bekliyor. Ukrayna.
Și l-a dus acasă, și l-a dat în groapă, se duc toate cheme, care și de acasă, și nu mai putem merge acasă, de la Iabloana lui. Dar o dus-o acasă, și mă duc Nadea, de la Iabloana lui.
Evet, yine ablamız dağıtıyor kimlikleri, pardon pasaportları. Ve Ukrayna'ya giriş yapacağız. Evet, savaşta olan ülke Ukrayna'ya giriş yaptık. Şimdi Odessa'ya gideceğiz. Kazasız belasız gidelim. Şu kamyon sırasına bakın. Bu Ukrayna çıkış için bekliyorlar.
Bizim eurolar birazdan gidecek.
Neden?
Dayı bizden aldığı euroları rüşvet verecek oraya.
Uzun sıra kamyonlar var. Büyük ihtimal buraya gelen yardım kamyonları. Burada polis kontrolü var. Arabalara bakıyorlar. Şu an Ukrayna'ya giriş yaptık aslında ama tekrardan Odessa'ya gidebilmek için Moldova'ya geri giriş yaptık. Gördüğünüz sol taraf Moldova, sağ taraf Ukrayna. Aradan yoldan gidiyoruz. Şimdi bu solda gördüğünüz yerde Trinista bölgesi. Aynı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gibi özel bir bölge ama kimse tanımıyor. Moldova'ya bağlı. Marki'ye giriş yapıyoruz. Burada da yolda asker abilerimiz var. Mehmetçik.
Odessa'nın girişindeyiz. Odessa'ya indik. Şimdi eşyalarımızı alacağız ve evimize geçeceğiz. Şu şaurma yazısını bile özlemişim ya. Şaurma. <laughs> Hemen bizim evin karşısında yeni bir tatlıcı açılmıştı. Hala açık. Ona geldik, kahvaltımızı yapıyoruz şimdi. Şöyle çok güzel patatesli poğaçalar var. Tanesi 25 grivna ve içi cidden patates dolu. Şöyle göstereyim. Bayağı bir dolu yani. 25 grivna kaç lira yapıyor artık siz kendi bakın. Bayağı uygun. Savaş olmasına rağmen fiyatlar uçmamış. Koca da bir de çay söyledim. 2 gündür çay içmiyorum. Özledim. <laughs> Neyse, kahvaltımızı yapalım. Sonra size küçük bir şehir turu yapacağım. Evet, Ukrayna sokaklarında kendi evimizden merkeze, yani Deribasovskaya Street'e giden sokağa döndük.
Vasivska. Falan filan özledik.
Özlemişiz de. Aynen.
Akıyor.
Moldova'nın insanları, önce Moldova'dan çıktık, bir değerlendirelim. Sence nasıl Doki? Moldova insanlarıyla ilgili ne düşünüyorsun? Mükemmel değil mi? Çok yardımseverler.
Mükemmel. Çok iyi. Kesinlikle.
Telefonda şöyle bir bak 2 dakika adres bakıyormuş gibi kendi telefonda. Hemen duruyor yolda, şey soruyorlar. Yardım edelim mi?
Kendileri yardım etmeye çalışıyor bize.
Yardıma mı ihtiyacınız var?
Hı.
Hani yardım için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt geliyorlar, size yardım ediyorlar. Öyle insanlar yani, çok iyiler. Neyse. Moldova öyleydi. Fakir bir ülke tabii. Tarımla uğraşıyor. Keşke böyle daha Varlıklı olsalar hak ediyorlar. İnsan olarak hak ediyorlar. Ukrayna'ya gelelim. Ukrayna'da şöyle bir hastalık var. <laughs> Marketlerde para bozdururken, para tümlerken hep böyle atıyorum 5 grivna verecek ya.
Paramı tümlerken.
Yok. 10 vermeye çalışıyor. Diyor ki 5 grivna var mı diyor. Sen bana 5 ver, ben sana 10 vereyim. 20 mi verecek? Diyor ki sen bana 10 ver. Tamamlamıyor. Sürekli böyle tamamlamaya çalışıyor.
Abi sıkıntı o değil bak. Bunu anlıyorum ben ama ısrarla var mı diye soruyor.
Dva şaga var. 2 adım demek. Dva 2 şaga adım demek. Gidelim şuradan bir su falan alalım. Sonra merkeze gidelim. Böyle para tümleme hastalıları ya. Hiç böyle bozuk para falan vermiyorlar. İlla bir 10, 20, 30, 40 bir şey istiyorlar. Şu abimiz dedi ki klavyen dedi gözüküyor dedi. Sırt çantana koyma çalarlar dedi. Aldım ben de buraya attım. Şurada. Kral ya. Eyvallah. Birçok çocuk var.
Öz abi.
İnsan var. <laughs> Öz abimiz. Hayatlarına herkes devam ediyor.
Espresso falan çok ucuzmuş, burayı değerlendirelim. Gerçi arama kavaya da içiyorduk ya.
Oğlum her yerde bak. Hiç fiyatlar değişmemiş ya. Çok az değişmiş. İşte bizim kilisemiz ya. Mahallemizin kilisesi.
Özkilise.
Aynen öz kilisemiz. Şimdi burada bazı kurallar var savaştan dolayı. Köşe başlarında askerler arabaları durduruyor, kimlik kontrolü yapabiliyorlar. O yüzden biz de Ukrayna oturum kartlarımızı her daim yanımızda bulunduruyoruz, taşıyoruz. Ve akşam 11'den sonra sokağa çıkma yasağı var. Kesinlikle ve kesinlikle sokakta yakaladıklarını affetmiyorlar. Dayak. Kardeşim saat 11'den sonra seni sokağa bırakmayı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de havlayacağım sokakta.
<laughs> Ay, ay. Polis vallahi oturtur kaza. Yemin ediyorum acımaz. Savaştayız yani.
Sadece dövse falan bir şey değil. Bir de soyuyor polis seni.
Aynen. Dayak yesek neyse. Adam soyuyor.
Rüşvet alıyor adam.
Kırbaçlıyor. Her şey olabilir. O yüzden 11'den sonra kafamızı sokacak bir delik bulmamız lazım. Yılan. Evet arkadaşlar. Hala trafik var. Odessa'da gördüğünüz gibi.
Değişmeyen tek şey.
Aynen. Odessa'nın trafiği berbat. İstanbul'la kapışır. Yemin ediyorum. Değişmemiş bak trafik konusunda hala aynı. Seviyorum ya bak. Teyzem orada çiçek satıyor yerde. Hayat devam ediyor. Aynı. Yeşil ışık yandı, geçiyoruz. Şimdi Doki kardeşimin... Doki neredesin lan? TL'sini buradan green olarak çekeceğiz. En az Ukrayna'da en az şey yapan komisyon olan banka Türkiye'de UKRSIB Bank.
UKRS Bank gideceğiz biz de. Burada vardı şurası, evet. Evet. Bu arkada el işi malzemeler satılıyor. Hep burada satıyorlardı zaten. Hemen merkeze yakın bir yerdeyiz. Şurası hemen şu sokak Deribasovskaya sokağı. Şöyle bileklikler aldık, bayrak aldık. Bir tane yakaya takılan şeyden aldık. Bir tane daha bileklik aldım şöyle ipten. Şeylere, buranın esnafına yardımcı olmak için. Türkçe de biliyorlar. Teşekkür ederiz, iyi günler. İşte bu 40 lira, işte 50 lira diye sayılarla söylüyorlar. Gagavuz Türk'ü zannettim önce. Gagavuz musunuz diye sordum. Değillermiş. Ukrayna'nın yerlisi ama Türkçe biliyorlar. Çok fazla Türk olduğu için burada ister istemez esnaf da olunca onlar öğreniyorlar. Bizim esnaf da çok iyi İngilizce bilir mesela. Almanca bilen esnaflar bile var yani, Fransızca konuşan. Öyle. Evet, esnafımıza da destek olduk. Şimdi yola devam. Ya buralar anı kokuyor, anı anı. Meydanın adını unuttum ama bilenler bilir.
Vay be.
<laughs> Tam şurada cüzdan kaptırmıştık. Ben de gece vakti şurada bir kızın anahtarını bulmuştum. Aroma Kava var. Aroma Kava buranın 7/24 açık kafesi. Starbucks gibi. Neyse. Anahtarı bulup oraya teslim etmiştim. Sonra biz şurada takılırken şurada Türkmen bir tane şey var. Şavurmacı. Tam şurası. Baktım kızın biri gelmiş yere flashla bir şeyler arıyor. Anladım. Hemen gittim yanına, dedim sen ne arıyorsun birader? İngilizce bilmiyordum. Benim de Rusçam yok zaten. Dedi işte anahtar falan bir şeyler söyledi. Dedim nasıl bir anahtardı? Çok çok dedi. İçinde harbiden çok vardı. Sonra hemen geldim şu Aroma Kava'ya. Dedim senin anahtarını ben buraya bıraktım. Bir sevindi kız, bir sevindi, boynuma atlıyor mutluluktan. Ya diyor çok teşekkür ederim, sağ olasın, sen o günümü kurtardın falan. Öyle bir muhabbet. İşte savaştaki ülke Ukrayna'dayız. Tekrardan belirteyim. Odessa'da herhangi bir savaş yok ama Odessa'nın hemen Mikolayev'de bombalar patlıyor, çocuklar ölüyor durmadan. Burada da gördüğünüz gibi yani buraya bomba atsalar şehirde bildiğiniz çocuklar, gençler var, yaşlılar var. Burada da katliam olacak. Bakın hemen arkayı göstereyim. Bildiğiniz çocuklar bisiklet biniyor. Aynı şekilde Mikolayev'de de bu şekil hiç gitmeyen, Avrupa'ya kaçmayan binlerce insan var. Üzücü ya. Yeah, I am back. Hello.
Hello, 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 hello.
<laughs> Bye bye.
Оба! Man, please. Оба!
They want money, you know. <laughs> They are still here.
Иди, я тебя обниму, крепыш. Давай, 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 иди сюда.
Дякую, дякую.
Муа!
Дякую.
Иди сюда, я тебя тоже цьому. Друг, да что, куда ты убегаешь?
Дякую, дякую.
<laughs> Never change, huh? <laughs>
20 dolar.
Deribasivskaya. My favorite park. Ah, sorry. Shevchenko is my favorite. This is my second favorite.
Amına koyayım. Başa sarıyorum.
Ve Deribasivskaya'dayız. Vay be. Burada 2-3 tane Türk restoranı vardı. Bakalım onlar açık mı duruyor yoksa kapalı mı?
Ali Baba.
Aynen Ali Baba.
Kapalı gibi sanki, yoksa yaz olduğu için mi?
Ve en sevdiğim park.
Üstünde bir şey.
Ukrayna'ya geldiğimizde Fatih diye bir arkadaşım vardı. Onda kalmıştık. İlk geldiğimizde geçen sene. Tam bir yıl oldu. Bizi bu parka getirmişti. Sağ olsun. Kralsın Fatih. Eğer bu videoyu izliyorsan sana selam olsun. Annem. <laughs> Çok tatlı ya. Güvercin koyuyorlar omuzlarına, para kazanıyor buradaki çocuklar. Hayır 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 hayır. Bize göndermeye çalıştı.
Pasajı.
<laughs> 100 grivna kilitlediler. Yapacak bir şey yok. Bir fotoğraf çekilelim falan dedik. <laughs> Burası pasaj. Bu pasaj Odessa pasajını direkt İtalyanlar yapmış. İtalyan mimarisi var. Şimdi içeri size göstereceğim. Efsane. Tavanda böyle işlemeler var. Meme ucuna kadar çekmişler vallahi.
Buradan şapka almıştık, hatırlıyorum. Bak geçen sene de bunun memesinin üstü tozluydu. Yine tozlu. Hiç silmiyorlar ya. Bir silinmesi lazım buranın. Bu kafede de oturmuştuk. Bu kafede çok güzel şeyler var. Çikolata, sıcak çikolata, kabaklı falan. Burada da Milan yazıyor zaten. Milan'da da buna birebir aynı pasaj varmış. Yapım yılı olsa gerek. Şimdi buradan çıkacağız. Tekrardan eve gideceğiz. Eşyalarımızı alacağız. Hiçbir şey değişmemiş.